Kağıt, boş bir defter mesela. Şiiri ezberliyorsun, okuyacakmışsın. Okudukça böyle karalayacakmışsın orayı. Okuyacakmışsın, böyle karalayacakmışsın.
Karalamak mı, yazmak mı?
Karalama sadece böyle. Karalama, boş karalama.
Niye?
Ama okuyacağın şiiri. Tamam mı? Okurken de yazacakmışsın. O zihninin daha çok odaklanmasını sağlıyormuş.
Yazacağım. Karalamayacağım.
Yazmıyor, karalıyor. Bir dene bakayım, kolay olacak mı?
Bu ödevi bitireyim de.
Ezber yaparken o yöntem çok kolay oluyor diyorlar.
Tamam. Okulda sportif faaliyetler sağlığımız bozulmasına neden olur. Doğru mu? Mutlu mu, üzgün mü?
Ne?
Ne? Okulda sportif faaliyetler sağlığımızın bozulmasına neden olabilir.
Okuldaki?
Olur.
Hayır, yanlış. Beden eğitimi dersi mesela. Aa, bak ablamlar bir şeye başladı. Bocce'ye başladı. Sportif etkinlik. Voleybol oynuyorlar mesela. Sağlıklı olmanızı sağlar spor. Bizim zamanımızda yoktu öyle şeyler.
Ay, ay, ay. Okul bizi hayata hazırlar. Doğru. Okul açıldı, başladı dersler. Okul sadece eğitim gördüğümüz yerdir. Okul sadece eğitim gördüğümüz yerdir. Bakın nasıl yapıyorum. Normalde şöyle yapmamız gerekiyor. Normal böyle. Ah, klasik. Ben böyle yapıyorum. Mutluya kirpikler ekliyorum. Üzgüne de böyle. Hani şöyle oluyor ya. Ona ekliyorum. Yani klasik yapmıyorum. Okulumuzda dayanışmayı öğreniriz.